Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben YouTube Gamers iki.
Neredesin?
Bugün sizlerle beraber yanımda kuzenim var. Kuzenimle beraber ne oynuyoruz? Squid Game oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ee, videoya biraz hızlı başladım ben.
Aha. Boş adam Y G yazdı.
Evet arkadaşlar, kanalımıza kanala abone olmayı unutmayınız.
Bak ismine bak. Sen bir ismine bak gel. Neredesin oğlum sen? Boş adam Y G G.
Ben beni
Hadi bir, bir gel kapının oraya gidelim.
Aa kapıyı
Gel kapının oraya gidelim. Boş adam Y G. Oğlum buraya bir sürü kişi geldi lan.
PewDiePie yazıyor burada.
Ana seni bulamıyorum.
Ben de seni bulamıyorum.
Boş adam Tarık.
Aa seni gördüm, ismini gördüm ama kendini göremiyorum. Hadi be, yirmi dakika kaldı anasını.
Boş. Neredesin? Yanıma gel. Gördüysen benim yanıma gel.
Seni göremiyorum. İsmini görüyorum. İsmini de şimdi göremiyorum.
Gel. Aa. Beni görüyorsan ismini gel. Ama ben seni gördüm gel. Gel şu kapıdan çık. Kapıdan çık.
Evet arkadaşlar.
Aha gittik oyuna.
Ee, evet arkadaşlar, bakalım ilk oyunumuz oyunumuz ne olacak?
Kesin yeşil ışık, mavi ışık.
Kırmızı ışık. Ne oluyor lan?
Ya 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 ya.
Ne? Oh!
Aa ben player oldum.
Ben ben, ben e, gardiyan oldum.
Yemin et.
Vallahi.
Beni vurma o zaman. Ana harbi gardiyan olmuş. Beni vurmayın lütfen.
Aha. Kırmızı ışık.
Sesini açalım. Beni vurma şimdi lütfen. Keşke ben de gardiyan olsaydım. Ben öldüm kanki. Beni vurma tamam mı?
Tamam lan.
Benim yanımda gel. Oğlum gelsen benim, ben senin arkandayım. Keşke ben de gardiyan olsaydım. Ben geçeceğim.
Ben geçtim.
Sen oynuyor musun? Sen seni de gördüm.
Ben zaten biliyorum. Lan oğlum yerine.
Ay Yusuf.
Geçtim geçtim geçtim.
Aferin sana evlat.
Beni vurma sakın lütfen. Ben de gardiyan olsaydım.
Onun yerine bu oyuncağı, onun yerine bu oyuncağı vuracağım.
Ben de oyuncağım. Aa, oyuncağım iki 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 seksen baksana.
<laughs> Ya arkadaşlar e, bu oyun bitsin.
Oyun.
E, evet arkadaşlar şimdi. Welcome to tag.
Aa, buradan en, en yükseğe çıkmamız lazım. Gel gel.
E, sen neredesin Yusuf?
Dur.
Olduğun nerede zıpla. Zıpla neredesin?
Olmadı.
iki bin on üç anar.
Sen boş ver beni. Olabildiğince yukarıya çık.
Abi bir dakika lan, ben ölmüyorum ki.
Sen gardiyansın çünkü.
<laughs>
Sen yukarıda mısın şu an?
Aşağıdayım ben. Sen neredesin?
Aa, ben seni gördüm. Dur yerinde. Dur yerinde. Şuradasın değil mi? Bak şuralardasın değil mi? Zıpla bir. Şuraya çık. Aha bak bak. Oraya tekrar çık. Bak boş adam. Y G yazıyor orada. Aa ben düştüm. Ben düştüm. Bak.
Geliyorum aşağı.
Şimdi öleceğim.
Sen ölmene izin vermem Yusuf. Onun yerine ben seni öldüreceğim. <laughs>
Oğlum vallahi öleceğim lan. Keşke ben gardiyan seçseydim ya.
İkimiz de gardiyan seçmişiz.
Ya oğlum düşüyorum gibi.
Sen en yukarılarda mısın?
Evet. En... Oğlum en aşağıya düştüm. Oğlum bu ne?
Evet, on beş saniye. Bakıyorum.
Ya oğlum.
Ölmedin değil mi?
Yok.
Oy arkadaşlar, Yusuf iyi kurtuldu.
Yes. Geçtim. Bu bölümü geçtim.
Aferin evlat.
Hep gardiyan olacaksın ya. Bu sefer sen gardiyan olamayacaksın.
Bu kadar ilerle.
Neredesin?
Dinlenme vakti. Ben ee, Yusuf, ben kapının yanında sağdan ilk yataktayım.
He.
Bak zıplıyorum olduğum yerde.
Hani?
Aa lan. E, gördüm seni, olduğun yerde dur. Bak benim.
Aa ben de seni gördüm. Gel yukarı çıkalım gel.
Merhaba dostum. Gel hadi saklambaç oynayalım. <laughs> Şaka lan.
He sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Yok la. Şaka yaptım. Lan ne oluyor bez?
Oğlum sen gardiyansın lan hala.
Beni vuruyorlar.
Ne oluyor oğlum?
Öleceğim. Öleceğim oğlum ben.
Yusuf gel.
O benim canım çok az. Gel lan. Neredesin?
Arkandayım.
Bana vurma sakın, benim canım çok az.
Sen, sen niye bana vuruyorsun?
Oğlum gel beni kurtar.
Ben vallahi gardiyan olarak burada bekleyeceğim.
Oğlum benim canım. Oğlum ben öleceğim. Benim çeyrek canım kaldı.
Kendini kurtar kardeş. Maalesef burada benim de canım gidiyor. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bay bay.